Şimdi Sivas yöresine ait tereyağlı bulgur pilavı, yeşil mercimekli. Klasik su bardağından bir parmak eksik yeşil mercimek koyuyoruz. Bunu kaynamaya bırakıyoruz. 20 dakika pişecek. Sonra bulgurunu, tereyağını ilave edeceğiz. Bir su bardağı da bulgur ekliyoruz. Tuzunu ekliyoruz. Üstüne tereyağı dökeceğiz. Afiyetle yiyeceğiz. Tereyağı koyduk. Biraz da bitkisel yağ koyduk.
Biraz da katı yağ.
Evet. Şimdi pilavımızın üstüne tereyağımızı ilave ediyoruz. Suyunu çekinceye kadar pişiriyoruz. Yiyenlere afiyet olsun.
Deneyenlere şimdiden afiyet olsun, mis gibi.